Lisesi Edebiyat Öğretmenleri Ülkü Demir, Fatma Çiftçi, Emrah Çelik, Suat Hayri Çelik ve öğrencilerimiz Damla Elcik, Zeynep Ersöz'ü Cumhuriyet Nedir adlı özlü sözlerin sunumu için mikrofona davet ediyorum.
Cumhuriyet nedir? Türk milletinin bu topraklarda yaşama, var olma ve varlığını devam ettirme iradesinin adıdır Cumhuriyet. İmkansıza inanmaktır Cumhuriyet. Ülkesi dört bir taraftan işgal edilmiş bir ulusun dünyaya meydan okumasıdır Cumhuriyet. Mezarı olacağını bilerek siper kazan askerin adıdır Cumhuriyet. 25 kiloluk mermiyi saatlerce sırtında taşıyan Türk kadınının adıdır Cumhuriyet.
Cumhuriyet 120 kişi yola çıkıp Sarıkamış'ta donarak şehit olmuş 98 vatan evladıdır. Okul yatakhanesinin çarşaflarını çuval yapıp cepheye erzak taşıyan Erzurum Lisesi son sınıf öğrencilerinin adıdır Cumhuriyet. Cumhuriyet Nene Hatun'dur. Seyit Onbaşı'dır. Cumhuriyet Parti Pehlivan'dır. Gördesli Makbule'dir. Halil Efe'dir. Kaymakam İbrahim Ethem Akıncı'dır Cumhuriyet.
Trablusgarp'ta, Kafkaslar'da, Çanakkale'de, Balkanlar'da ve İzmir'in dağlarında şahlanan Türk Ordusu'nun ve Mustafa Kemal'in adıdır Cumhuriyet. Yeni kurulmuş borçlu bir devletin Nazilli'de basma, Uşak'ta şeker, Beykoz'da çam, Kayseri'de uçak fabrikası kurmasıdır, üretmektir Cumhuriyet.
Her Türk vatandaşının özgürce oy kullanmasıdır Cumhuriyet. Çocukların hayal kurması, sınıfta parmak kaldırmasıdır Cumhuriyet. Cumhuriyet, kadına değer vermek, çocukları sevmek, korumak ve okutmaktır. Ey kahraman Türk kadını, sen omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın. Sözüdür Cumhuriyet. Cumhuriyet fazilettir, erdemdir, onurdur, gururdur.
Cumhuriyet bu topraklarda atalarımıza borçlu doğmaktır. Sorumluluk duygusuyla vatanını en çok seven, işini en iyi yapandır bilinciyle hareket etmektir Cumhuriyet. Cumhuriyet direniş, mücadele, inanmışlıktır, şehadettir, bağımsızlıktır, hürriyettir.
İstiklaldir, istikbaldir, bayraktır Cumhuriyet. Cumhuriyet tatil değil, en büyük bayramdır. Cumhuriyet sadece bir yönetim biçimi, bir idare sistemin adı değil, ondan daha fazlasıdır. Cumhuriyeti sizler kurdunuz, bizler yaşatacağız. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Türkiye, ne mutlu Türk'üm diyene.
Sen raksına dalarken içim titrer derinden, çiçekli bir sahnede bir beyaz kelebeğin. Bizim de kalbimizi kımıldatır yerinden, toprağa diz vuruşu dağ gibi bir zeybeğin. Demirci Anadolu Lisesi öğrencileri Mustafa Koç ve Betül Yıldız solo harman